Merhaba sevgili çocuklar. İşte sizin için bir hikayemi daha seslendirdim. İyi seyirler. Cesur Koi. Bir zamanlar Çin'in büyük nehirlerinden birinde binlerce koi balığı yaşardı. Hepsi mutlu mutlu yüzüyordu ama içlerinden biri farklıydı. O küçük koi balığı büyük hayaller kurardı. Bir gün nehir boyunca yüzerek ilerlerken devasa bir şelaleyle karşılaştı. Diğer balıklar, "Bu çok yüksek, buradan yukarı çıkmak imkansız," diyerek geri döndü. Ama bizim küçük koi pes etmedi. "Denemeden bilemezsin," dedi ve tüm gücüyle sıçrayarak tırmanmaya çalıştı. Şelalenin güçlü akıntısı onu tekrar tekrar geri itti. Yoruldu ama her düştüğünde tekrar denedi. Günlerce, hatta aylarca denedi. Diğer hayvanlar onu izliyor ve cesaretine hayran kalıyordu. Sonunda o büyük sıçrayışı yaptı ve şelalenin tepesine ulaştı. O anda sihirli bir şey oldu. Küçük koi balığı muhteşem bir ejderhaya dönüştü. Artık o güçlü, bilge ve cesur bir ejderhaydı. O günden sonra koi balıkları azmin ve cesaretin sembolü oldu. Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsan asla pes etmemeli ve denemeye devam etmelisin. Çünkü kim bilir, belki sen de bir gün kendi şelaleni aşarsın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.